Gönüllüyüm çünkü iyiliği yaymak istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü insanlara yardım etmeyi seviyorum.
Gönüllüyüm çünkü insanlara umut vermek istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü iyi bir dünya istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü insanların hayatına dokunmayı seviyorum.
Gönüllüyüm çünkü yardımlaşmak insanlarla olan ilişkilerimizi güçlendirir.
Gönüllüyüm çünkü insanların yüzündeki tebessümün nedeni olmak istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü etrafıma yardımlaşma bilincini daha çok yaymak istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü insanların hayatlarında unutulmaz bir an yaratmak istiyorum.
Gönüllüyüm çünkü insanlara elimden geldiğince yardım etmek istiyorum.
Biz gönüllüyüz çünkü tedavi altında olan çocukların zorlanabilecekleri ve karamsar olabilecekleri bu dönemde onların dileklerini gerçekleştiren ve onlara umut ışığı olan Make-A-Wish kurumunun bir parçası olmayı,
başka insanları da bu konuda bilgilendirmeyi, destek olmalarını sağlamayı ve yardımlaşmayı çoğaltmakta bir rol oynamayı çok önemsiyoruz. Çünkü bizce her bir çocuk gülümsediğinde dünya daha güzel bir yer oluyor.
Biz gönüllüyüz çünkü gerçekleşmesini istiyoruz.
her çocuğun hayalinin
Biz Make-A-Wish'e katıldık çünkü çocukların motivasyonunu güçlendirmek
ve çocukların hayallerini gerçekleştirip mutlu olmalarını istiyoruz.
Ben gönüllüyüm çünkü insanlara yardımcı olmayı seviyorum ve insanların hayallerini gerçekleştirmelerinde yardımcı olmak istiyorum.